Bizi izleyenler arasında bir Başak erkeğine gönlünü kaptıranlar varsa bakın, ya da kocanız Başak olabilir.
Hı.
Başak erkeğinin kalbine giden yol nereden geçiyor? Başak erkeğinin kalbini nasıl kazanırsınız?
Akılda. Zeki kadınları seviyor.
Akılda.
Kendisiyle konuşacak kadınları seviyor. Anlattığı konuları anlayacak kadını seviyor. Mesela şimdi Başak erkeği bir konu konuşacak, eve gelecek kadın hayır. Kadın faturalardan bahsediyor, ondan bahsediyor, bundan bahsediyor, şuna. Adam aslında konuşabileceği mesela bir konu var kafasında, akıl alacak karısından çünkü akıl burcu. Ama kadın o modda değil. Ama zaten Başak erkeği de o modda bir kadını seçmez. Akıllı kadını seçer.
Hmm. Evet.
Ne kadar iyi konuşuyorsa, ne kadar saatlerce konuşuyorsa, ne kadar onunla fikir alışverişi yapıyorsa, evet fizik yüz o da güzel, ona da değer veriyor. Ama önce akıl, zeki, güzellik hepsi bir arada.
Birlikte başarılı olacağı kadın.
Evet.
Onun için akıla bakıyor.
Evet.
Biz birlikte bu kadınla birlikte neleri başarabiliriz? Maddi, manevi.
Yani çer çöp konuşan kadını sevmiyor.
Ya ekip olabilmek. Çerçöp konuşan kadın ne demek? <laughs> Şimdi abla senin bu tabirlerine biz ne yapacağız? Çerçöp ne demek ya çerçöp?
Çer çöp. Dönüşüm kutusuna atılacak konuları sevmiyor.
Yani geyik muhabbeti yapmaz diyorsun, onu mu anlayayım?
Ama ne onlar?
Aynen.
Hı.
Yani ya da saçma konular. Yani kafası dolu konuşanı seviyor.
Hı. Dolu konuşalım diyor. Hı.
Yani bir de Başak erkeğin şöyle bir şeyi var.
Hı.
Hem yüksek zekalı kadını seviyor hem de kıskanıyor onun zekasını.
Hı. Ha.
Kıskandığı zaman da onu aşağılayacak bir konu buluyor. Aşağı
Aa,
Ama bu çok kötü bir özellik.
çekecek. Ama o öyle kompleks değil Başak erkekleri. Kompleksliler.
Ya madem zeki kadın seviyorsun onu idare etmeyi bileceksin yani.
İşte ondan sonra yalnız kalıyor.
ama bak yine çok önemli bir konuya değindin.
Başaklar niye bekliyor? Evet, tabii.
Bak, bir Başak erkeğiyle berabersen senin zekanı kıskanabilir.
Kıskanabilir. Yaptığın yetenekleri kıskanabilir. Kendisinin ulaşamadığı noktalara sen ulaştığın zaman kıskanabilir.
Zaten bir dakika, zaten erkek aleminde bak güçlü kadını seven, zeki, kendi başına işleri başarmış kadını seven erkek çok azdır.
Evet. Evet. Evet.
Niye?
Bakın çok azdır.
Katılıyorum. Evet.
Çok nadirdir. Bunu yapabilecek adamın bazı özellikleri olması lazım. Bir, hayatta zorlukları yaşamış, kendi başına bir şeyleri başarmış olması lazım. İki, kendini, erkeklerde şöyle bir şey var, ispatlamış olması lazım. Bu illa çok para kazanmak değil ama kendini bir miktar çevresinde gerçekleştirmiş ve özgüvenli olması lazım. Maalesef kadınlar bu konuda haklılar. Çünkü diyorlar ki özgüvenli değil bu adam. Çok azdır özgüvenli erkek. Hele de annesi tarafından çok şımartılmış, hep böyle oğlum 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 pohpohlanmış bir adam birlikte olduğu kadından da aynısını bekler. Beni pohpohlasın, beni şımartsın.
Başka bir şey var. Adil.
Aynısını bekler. Dolayısıyla benim burada bir eleştirim var. Bunu yapabilir miyim?
Dur bir dakika. Yap.
Çok ufak bir şey söyleyebilir miyim burada?
Evet.
Müsaaden var mı?
Hayatım ne demek? Zaten sen konuşuyorsun.
Hayır estağfurullah ama hayır.
Zaten konuşuyor.
Söyleyeceğim şey, ama bak söyleyeceğim şey çok kritik. Kadınları seviyorum. Elimden geleni yapıyorum. Ve diyorlar ki erkekler çok şımarık. Ama anne olduğunuz zaman siz oğlunuzu şımartıyor musunuz? Şımartıyorsunuz. Ne değişiyor? Bu zincir hep aynı. Çünkü bir oğlan olduğu zaman aa bu benim oğlum, dünyada hiç oğlan yok benim oğlum. O zaman herkes şımartırsa bu adamlar nasıl yetişecek?
Şimdi ben bunu soruyorum.
Doğru.
Burada başka bir şey. Burada başka bir şey.
Toplumu analar doğuruyor. Bak,
Evet.
Oğluna bak.
şiddete meyilli çocukları da biz yetiştiriyoruz.
Başka bir şey de var. Ablası çoksa bir ailede çocuğun ve çocukluğundan beri hadi sen evin erkeğisin git şunu getir bunu getir derse büyüdüğü zaman içinde kalan hırslarını karısından çıkarıyor.
Hı. Maalesef, maalesef. İşte bunlar büyük sıkıntılar.
Evet, bir de o var.
Peki.
Evet, daha konu çok da konu
Devam ediyoruz. Çok
Buyurun buyurun.
çok.
soru var. Sevgili
Buyurun buyurun buyurun.
Evet.
seyircilerimiz, saatimiz tam 12.15'i gösteriyor. Tam canlı yayının tam ortasındayız. <laughs> Instagram adresimiz Nurviral. Acaba ilişkinizdeki o bitmeyen sorunlar sizin burcunuzdan mı, onun tavrından mı kaynaklanıyor? Ya da sizin burcunuzdan, yine sizin tavrınızdan mı kaynaklanıyor? Bize lütfen burcunuzu, kendi burcunuzu, partnerinizin burcunu ya da kayınvalidemle hiç geçinemiyorum, onun burcu şu, nasıl davranmalıyım diye onları da yazabilirsiniz.
Evet.
Çocuğunuzun eğitimiyle de ilgili yazabilirsiniz.
Kesinlikle.
Çocuğum ders çalışmıyor, burcu bu. Acaba burcundan mı kaynaklanıyor?
Evet.
Nasıl onu ders çalışmaya ikna etmeliyim? Bakın bunlar o kadar önemli konular ki lütfen bize yazın. Koç kadınları şu anda ekran başındalar. Bir koç kadını için önce eşi mi, önce işi mi gelir?
Gelsinler.
Hmm.
İkisi bir arada. Çünkü birisini birisini koymaz. Ama koç kadını erkeğine çok önem verir.
Bir ağırlık bir şey yok mudur?
Hı hı.
Erkek önemlidir. Erkek baş köşededir. Adamı zaten pohpohlar, çok pohpohlar. Yani koç kadının yanında kendinizi konforlu hissedersiniz. Yani bir koç gelinim olsun isterdim mesela.
<laughs> Burada bir mesaj
<laughs> Evet,
Öyle mi?
var.
tabii ki isterdim. Ama koç kadını çok da işkoliktir.
Hı.
Bizim Emine, stüdyo şefimiz Emine Koç, kayınvalidesi izliyorsa şu anda bizi, vallahi yaşadın
Ama koç kadını ile
Aa,
tabii tabii.
teyzeciğim yani. Sana
Ay iyi ki
şanslı.
aslan gibi gelin verdik.
yani bak ciddi.
Bak koç.
Ya ya.
Ben koç kadının enerjisine hayranım. Çok seviyorum. Hayatımda bu arada misafirimiz var bugün, hukukçu bir kızımız. O da koç.
Öyle mi? Ay ne güzel.
Evet, koçum.
Süper.
Çok seviyorum.
Ne güzel.
Koçlar nasıl olur? Koç gelinler, koç kadınlar.
Koç kadınları iş bilir. Seni sahiplenir. Kocasını sahiplenir. Evini idare eder. Patronunu idare eder. Kayınvalidesini idare eder. Görümcesine, ama bir tek şey yanlışı vardır. Hatalarını takır takır yüzüne söyler.
Dobradırlar yani.
Dobradır.
Patavatsız mı dobra mı?
Dürüsttür.
Önemli.
Hangisi?
Ben dürüst, dürüst. Patavatsız demeyelim.
Ha.
Patavatsız yaylardır. Patavatsız ikizlerdir. Ay yay olduğuma bakma. Hani insan derler ya, önce çuvaldızı kendini ama koç kadını dürüsttür.
Koçta yok diyorsun patavatsızlık. Dobra dobra söyler. Ben burada bir şeyin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Birlikte olduğunuz adama her şeyi söyleyin. Hep söylüyorum kadınlara, mutlaka altta kalmayın, söyleyin. Ama başkaları yokken. Yani baş başa konuşmak çok önemli.
Evet.
İlişkilerde bu çok erkekler için de geçerli. Mesela kadınlar yazıyor bazen. Eşim arkadaş ortamında beni kötülüyor. Ne kadar kötü bir davranış ya. Bir erkek böyle bir şey yapar mı?
Böyle bir şey olabilir mi? Bir sıkıntı varsa kapalı kapılar ardında her şey konuşulur. Konuşulmalı da. Yeri geldiğinde tartışırsınız da ama başka insanlar yokken.
Bak Adil, bir de şöyle var. Ömür boyu baskı altında kalmış kadın baskı altında kalıyor ya da erkek pardon baskı altında kalıyor.
Hı.
Misafirlerin içinde karısından öfkesini çıkarıyor.
Olamaz böyle bir davranış ya.
İşte o çok öyle bir, ama öyle arıza erkekler var yani.
Olamaz böyle bir davranış. Çok çok kötü bir de saygısızlık bu ya.
<laughs> Evet, evet.
Başkasının yanında olmaz.
Özellikle annesinin, ablasının yanında karısını küçümsüyor.
Çok çok kötü.
Çok bana soran var öyle.
Ama orada sorumlu bir anne ne yapar? Oğlum, eşin saygılı ol der.
Evet.
Bak. Anne de orada hemen tavrını koymalı.
Kızı gelini hemen mutfağa çağırır.
Öyle anneler çok doğru yapıyor bakın. Hemen hayır o senin eşin saygılı ol oğlum dediği zaman o adam bir daha öyle davranamaz.
Evet. Evet.
Aynen öyle. Orada görev anneye düşüyor.
Evet ama
Evet, sevgili Yurtay yazmış, diyor ki boğa erkeğiz, Allah'ın adamıyız.
<laughs> Boğalar bugün yükseldi.
<laughs> Boğalar, koçlar, akrepler, yengeçler, aslanlar, kovalar, oğlaklar, başaklar.
evet. Evet. Boy. Boğaya gaz verdik. <laughs>
Bak sıralıyorum da.
Biz bu programda niye akrep kadınını konuşmadık bugün hiç?
Evet, bir sırası gelecek.
Biz bu programda niye hiç bugün akrep kadınla laf gelmedi?
Ama şimdi geliyor.
<laughs>
Geliyor bomba.
Bak şimdi vallahi bak yemin ediyorum sıradaki soru, yemin ediyorum akrepleri ilgilendiriyor.
Bak, bak Adil doğru mu?
Sıradaki soru 12 burç tek tek masaya yatırılacak sevgili seyircilerimiz. Bir de Filiz bugün çok güzel bir konu başlığı açtı. Dedi ki ayrılık sonrası,
<laughs> Erkekler nasıl tavır takınırlar?
evet, ayrılık sonrası hangi burcun erkeği nasıl tavır takınır?
İlişki bitti diyelim. Bitti. Artık
Bak
Evet.
geriye dönüş yok.
sıradaki sorumuzu görüyorsunuz değil mi? Bütün ihtişamıyla geldi. Akrep kadınları için geldi. Hepsini konuşacağız.
Akrep kadını için hangi renkler şans getirir?
Daha fazlasını da konuşacağız. Evet, iki önemli konuğumla programım devam ediyor. Ekran başında bizi izleyenler arasında reklamda gitmediniz biliyorum. Oradasınız görüyorum. <laughs> İyi ki de varsınız. Programımızda neyi konuşuyoruz? Kanallar arasında şöyle bir gezinti yaparken programımıza takılanlar varsa ilişkileri konuşuyoruz. İlişkinizdeki probleminiz burcunuzdan mı kaynaklanıyor yoksa tavrınızdan mı kaynaklanıyor? Eğer onun burcunu çok daha iyi bilirseniz tavrınızı ona göre ayarlayabilir misiniz? Onu konuşuyoruz. Bir tarafımda Türkiye'nin en önemli evlilik ve ilişki uzmanı sevgili Adil Yıldırım, bir diğer tarafta da Türkiye'ye astrolojiyi sevdiren kadın ve gerçekten astrolojinin duayeni sevgili Filiz Özkol var.
Ay, ya bu güzel iltifatla buradan gidemeyeceğim.
Ama iki güçlü konukla birlikte bu
<laughs> Ay canım benim.
Tabii.
yayını yapmak bana da çok güç veriyor. Şimdi akrep kadınları için konuşmuştuk.
Teşekkürler.
Daha doğrusu konuşmadık. Soruyu getirmiştik ekrana. Reklamdan sonra konuşacağız dedik. Gelsin bakalım sorumuz. Akrep kadını için hangi renkler ona şans getirir?
Hadi bakalım.
Kırmızı ve siyah.
Aa,
Onlar çünkü Mars ve Plüton. Plüton inanılmaz bir derinliktir. Aslında Plüton ölüm gezegenidir.
Hadi ya.
Tabii ki çok derindir. Akrebin o gizemliliğini birazcık da soğuk bir ölüm havası vardır.
Plüto'dan mı alıyor?
Derinlik vardır. <clears throat> Kuyunun dibi gibidir. Karanlıktır akrepler.
Gizemli, çok gizemli.
Gizemli.
Akrebi çok yakışan renk siyah ya.
Ha. Siyah siyah.
Çok yakışıyor. Gizemi de sembolize ediyor.
Ve koyu bordo. Koyu bordo, evet.
Koyu bordo.
Bak ilginç. Koyu bordonun koyusu böyle iyice.
Koyu bor. Koyu koyu şarap rengi dedikleri.
Ama ikisi de nedir? Yani böyle gizemli tonlar.
Tabii ki. O,
Akrep kadını kadar gizemi ortaya koyan, merak ettiren, hamlesini belli etmeyen. Bak kafada bir hamle var, onu belli etmez.
evet.
Böyle bir kadın gerçekten çok nadir.
Sen yaşın küçük ama birini hatırlatacağım sana. <laughs> Joan Crawford vardı.
Biliyorum.
Sadece dudak Hollywood'da.
Hı, biliyorum.
Güçlü bir akrep kadınıydı.
Evet.
Kıpkırmızı bordo bir dudak, gizemli bakışlar ve siyah elbiseyle.
Şimdi neden hep Hollywood'dan örnek verirsiniz de şu Türkiye'den benim ünlülerimden örnek verin de biz de bir görelim.
Evet. Akrep kadınları, Emel Sayın, akrep.
Emel Sayın akrep. Emel Sayın.
Akrep kadınları kim, rejiden rica ediyorum getirsinler ekrana akrep kadını kimse.
Başka kim var? Evet. Emel Sayın akrep. Nilüfer'in yükseleni akrep.
Emel Sayın.
Ondan sonra daha çok akrep var ya.
Kendini belli ediyor ama bu kadınlar bir ortamda falan akrep kadını.
Hiç konuşmadan, hiç konuşmadan.
Yani o gizemiyle konuşmadan, hiç konuşmadan kendini belli eden kadınlar ya. Aa akrepsin diye böyle tahminde bulunabiliyorsun artık aşağı yukarı.
Bak şimdi.
Siyahı da çok iyi taşıyorlar bu arada. Siyah rengi ortamda müthiş taşıyorlar.
Bir restorana giriyorlar Adil'cim.
Bu arada
Herkes yemek yiyor. Dur benim sözümü kesme.
ya bir şey söyleyeceğim bak.
Abla büyük oynuyorsun, dikkat et.
Kulağıma kulağıma konuşuyorlar, tamam mı? Akrep kadınlarını sordum ya. Berrak Tüzünataç dediler.
Bak
Emel Sayın dediler.
Başka?
Filiz abladan bir azar işittim. Dur sözümü kesme.
<laughs> şimdi akrep kadını girdiği zaman restoranda herkes mesela yemek yiyor sessizce.
Hı.
Başlar kalkar. Kadın böyle vakur bir şekilde gider.
Hı.
Ta restoranın bir köşesine oturur. Konuşmaz, menüsüne bakar, seçer yemeğini. Ama her böyle çatalla yemek yiyen bir şey bir ona bakar. Yani o bakışları çeker.
Hı.
Akrebin gizemliliği güzel.
Bir de gizemi çok güzel söyledim. Bakışlarıyla ortaya koyabilen bir kadın. Bakışlarıyla direkt olarak böyle ağır yaralı hale gelebilirsiniz. Bakın dikkat edin, erkeklere sesleniyorum.
Evet.
Akrep kadınıyla göz göze geldim, ondan sonra hastaneye kaldırıldım falan var yani. Bunu yaşayabilirsiniz yani.
Akrep kadını o zaman şey mi oluyor? Akrep kadını derin bakışta oluyor.
Çok fena bakar.
Akrep kadını bir erkeğe baktığında adam ona aşık oldu zanneder.
Çok fena bakar.
Çok tutkulu bakar. Gider evde karısını boşamaya kalkar. Açıkta kalır.